Merhaba arkadaşlar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugün Kaan'la kek faciası yapıyoruz. Evet, keklerin kralı şefimizi buraya davet ediyorum. Ve alkışlayayım seni.
Kaan Baba her zaman buradadır. Bu. Bugün öyle bir kek yapacağım ki delireceksiniz lan keki görünce. Çünkü Kaan çok güzel kek yapardır. Bum. Başlıyoruz.
Başlıyoruz mu?
Başlıyoruz. Başlamadan önce size bir şey söylemek istiyoruz arkadaşlar. Bu kötü günlerde evde olduğumuz için böyle bir program başlattık. Dün birinci bölümünü çektik. Bugün ikinci bölümünü çekiyoruz. Ev günlükleri diye. Bize destek olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, hele ki bir abone olmayı boğazınıza çökerim sizin ha. Başlıyoruz keke şimdi. Ne yapıyoruz aşkım?
Ne keki yapıyoruz? İlk önce onu anlat, sonra malzemelerimizi say.
Oraya sen ver, ben anlamam.
Abi sen, sen sayacaksın.
Şef Kaan'sa Kaan sayar.
Şef sensin.
Şimdi arkadaşlar, şefliğe geldik.
Ne keki yapıyoruz?
Bakıyorum. Havuç ve tarçın. Bu iki tane havuçla tarçın bum yapacağız, birleştireceğiz. İçinde kekin olacak. Anladınız mı? Şimdi malzemeleri saymaya baş.
Peki şefim, size bir sorum olacak.
Evet.
Hayatınızda hiç tarçınlı kek yaptınız mı?
Hayatımda hiç tarçınlı kek yapmadım. Ben de bilmiyorum ne, ne, ne nasıl yapacağım olacak, hiç haberim yoktur.
Evet, o zaman şöyle başlayalım.
Evet.
Seni buraya alalım.
Bu nedir? Tuz mudur?
Hayır, un. Şimdi malzemelerimizi söyleyerek yapalım ki e, takipçilerimiz de yapsınlar evlerinde, değil mi?
Tamam.
Sen al onu önüne.
Bu nedir?
Sen çırpacaksın.
Bu bir boş leğendir. Bunu böyle içine malzemeleri atarsın. Bu da mikser. Ortalığı karıştırır bu mikser. Mikserlik yapmayın. Ortalığı kimse böyle karıştırmasın. Mikserlik yapmayın. Tekrar söylüyorum. Ve keke geçelim. Bum.
Hazır mıyız şefim?
Hazırız.
Başlayabilir miyiz artık kekimize?
Hazırız.
Tamam. Üç tane yumurta kırıyoruz.
Üç tane yumurta.
Evet. Kıralım şefim.
Üç tane yumurta kırıyorum. Hazır mısınız? Bakın. Bu yumurtadır. Organik midir acaba? Organik midir bilmem.
Evet, siz onu kırın şefim.
Yaparız. Bir tane yumurtayı kekin içine bumlatırız.
Burada ben bir püf noktaları söyleyeyim. Arada gireyim böyle.
Şöyle.
Ee, yumurtalarınız dışarıda beklesin arkadaşlar. Soğuk yumurta kullanmayın. Birinci püf noktamız bu. Yazınız.
Bum. Yumurta ikidir. Bu üçü de kafamda kıramam. Çok ağırdır. Burada üçüncü yumurtamızı da böyle cuf yapar içine atarız.
Evet.
Bunları da buraya.
Sonra yumurtanın içine bir buçuk bardak da şeker ekliyoruz.
Yumurtanın içine bir buçuk bardak şeker eklermişiz. Bunu sen eklersin, bunu da ben eklerim, hayatımın anlamı.
Mükemmel eklerim Şekerci Kaan. Şeker gibi ekler her şeyi.
Evet, yumurtayla şekerimizi güzelce böyle beyaz beyaz köpük olana kadar çırpıyoruz. Buyurun şefim.
Mikser Kaan ortalığı karıştırmaya geldi şimdi. YouTube'u mikser gibi çırpacağım.
Aman dikkat.
Çırpıyor muyuz?
Canlı yayın hatası vermeyelim de.
Bum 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 bum. Mikser Kaan geldi. Ortalığı karıştırıyorum. Nereye basıyoruz? Buraya mı? Birde mi basıyoruz?
Evet, burada tuşları var bunun.
Otomatik midir?
Otomatik.
Otomatik mikser Kaan. Mikser gibi keki böyle iyice karıştıracaksınız bakın. Keki böyle karışır.
Bu arada kek kalıbımızı da yağlıyoruz. Hazır biz yağladık.
Ben yağlarım.
Hazır ben yağladım. Yorulmayın siz sakın.
Mikser Kaan iş başında. Bu.
Ama onu bembeyaz olana kadar çırpacaksın ki kekiniz iyi kabarsın. İkinci püf nokta. Yumurtayla şekeri çok güzel bir şekilde çırpın.
Şef Rabia'dan dinlediniz.
İstersen ben çırpayım. Sen de havuçlarımızı rendele.
Bakın güzel çırparım. Buyur hayatım. Sen şöyle. Kaan havuç rendeler. Havucu alalım. Bununla havucu, bu havuçtur.
Büyük değil yalnız. Böyle küçük tarafı.
Bu havuçtur.
<laughs> Böyle.
Bu havuçtur, bu da rendeler. Mikserden sonra rendeler Kaan. Mikser Kaan rendeler. Havucu, havuç dediniz mi rendeler Kaan. Sence nasıl bir kek olur hayatım?
Hiçbir fikrim yok. <laughs>
Bence mükemmel olur. Çünkü mikser Kaan iş başındadır. Şöyle yapacaksınız bunu bakın. Bakın. Şöyle.
Onu bunun içine atarken yap istersen.
Bum. Bum yaparsınız.
Kaan onun içine o niye atıyor?
Yanlış yerdir. Bunu çöpe atarsınız. Nusret gibi yaparım. Bum gibi.
Görüyor musunuz? Mikser Kaan iş başındadır. İyice rendeleyin bunu. İyice. Bunu iyice rendelersiniz. Rendeledik. Bunu güzel.
Bence yeterli o kadar avuç ya.
Avuç yeterlidir. Bu malzemeleri evimizi kirletmiyoruz doğayı da.
İçindekileri de al. Böyle elini sok içine. Heh. Tamam şefim. Orada peçeteniz var.
Lütfen bunu kirletmeden buradan peçetemizi alıyoruz.
Tamam. Bu burada kalsın.
Temizlik önemlidir. Bum, çünkü buraları iyice temizleyin.
Evet.
Şimdi top sende.
Tamam, devam mı? Sen mi çırpıyorsun?
Devam. Ben çırpıyorsam sen anlatmaya devam ediyorsun.
Tamam, gel. Sen çırpacaksın şimdi.
Neyi çırpıyorum mikser Kaan?
Daha sonra bir bardak süt ekliyoruz. Bekle.
Sütü de ekledik.
Bir bardaktan az sıvı yağ ekliyoruz. Şimdi bir kere şöyle bir karıştıralım.
Mikser Kaan yine işi başındadır. Amandır, her yer kirlenirdir. Burası bir salondur. Yine kirlendi. Bu. İyice mikser ortalığı karıştırır. Mikser kaynanalar vardır. Ortalığı iyice karıştırır. Siz de kekimizi karıştırın.
Tamam, yeterli.
Bum.
Sıvılar karıştı.
Sıradaki mikser işi nedir?
Şimdi sırada kabartma tozu.
Kabartma tozuymuş. Şef Rabia'dan mükemmel öneriler. Orada da ne vardır? Bum. Havuç oraya düşmüş. Hemen havucu alıyoruz oradan. Havucumuzu
Arkadaşlar ben iki paket kabartma tozu kullanıyorum. Bir pakette şeker vanilin koyuyorsunuz içine. Buradaki püf noktalardan bir tanesi de bunların hepsini eleyerek koymanız. Yazınız. Evet, şefim sizi bekliyorum.
Şef Kaan gelir. Mikser yine videoya bum diye girer. Bu nedir? Un mu eleyeceğiz? Ekmek mi yapıyoruz yoksa biz? Unu güzelce eleyin. Kabartma tozuyla birlikte. Ne yaptık?
Eledik.
Unu güzel bir şekilde eliyorsunuz.
Evet.
Ben şef olduğum için her şeye elimi sürmem.
Bir kere şöyle hafifçe karıştır, çok değil. Bir kere.
Bir kere mi?
İçinde başlayalım.
Mikser ortayı karıştırıyor.
Tamam. Yeterli.
Mikser.
Yeter. Yeter.
Mikser. Hızımı alamıyorum. Bum. Mikser karıştırdı.
Şimdi havucu ekleyelim. İki kaşık da tarçın atıyoruz.
Bakın mikser alır bunu, bum yapar Rabia'ya. Çünkü ne attın içine?
İki küçük kaşık tarçın.
Bu nedir?
Havuçlarımızı da ekliyoruz.
Bu havuçtur. Tarçınla birlikte kekli havuç yaparız. İçine dökeriz bunu.
Tamam. <laughs> Şimdi karıştırıyoruz bunları.
Havuç dilimidir. Yüzümüzü parçalar. Şimdi mikserliğe devam. Bum. Bum. Mikser ortalığı karıştırır yine. Mikser ortalığı karıştırır.
Tamam, yeterli. Yeterli.
Bum.
Evet.
Mükemmel kek yaptığımı söylemiş miydim?
Ve aldığı kadar da un.
Un. Yüzüm oldu bum. Her tarafım beyaz. Nedendir? Şeflerin yüzü beyazdır.
Ben un...
Şeflerin yüzü un olur. Rabia biraz unu alır.
Ay dur.
İçine atar.
Dur.
Kaan buradan bunu alır, bum yapar. Bum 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 yapar. Buralara da sürer fondöten niyetine.
<laughs> Dur.
Fondötene para vermeyiz. Çünkü un vardır kızlar. Ununuzu kullanın.
Hadi artık her tarafımı mahvettin. Hadi karıştır.
Bum. Yine mikserler iş başında. Bu ortalığı karıştıran kaynanalardır. Mikserlik yaparlar. Böyle mikserlik yaparlar.
Göreyim ben ama şu an.
Bakın. Bakın mikserliğe bakın.
Tamam, bir dakika bekle.
İyice mikser Rıfat karıştırır.
Dur. Cimko biraz daha un koyacağız.
Unu biraz daha atıyoruz arkadaşlar.
Sen şöyle yap, tamam mı? Şöyle yapacaksın.
Eleme işini ben çok iyi yaparım. İnsanları çok iyi eledim hayatımdan. Unu böyle eleyeceksiniz. Bakın. Un eleme bununla Kaan'dan sorulur. Güzelce böyle.
Her yerime un yaptın.
Unu böyle bum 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 elersiniz.
Tamam, karıştır artık.
Şeflerin en önem verdiği şey, burayı temiz bırakırsınız. Bir parça da havuç yersiniz. Bum! Mikser Rabia iş başındadır yine. Mükemmel.
Kıvamı görüyorsunuz. Konuşmaya gerek yok. İcraat buradadır.
Dur.
İcraat budur. Dur şimdi.
Şöyle biraz yukarıdan koy ki kıvamını görsünler.
Kaan Baba iş başındadır.
Kenarlarına dökeceğim. Deliğin ortasına değil.
Kaan mikser gibi böyle kekini döker. İyice kıvamlandırır böyle. İyice tarçınlı kek yapar Kaan. Görüyorsunuz.
Tamam. Ver sen bana bir dakika ben yapayım.
Konuşmaya gerek yoktur. Mikser Rıfat iş başında. Bum!
Mikser Kaan o. <laughs>
Arkadaşlar mükemmel bir kek yaptık. O kadar emek verdik. Bir like ve bir yorumu çok görmeyin. Abone olup o çanı çandırın. Zile basın. Bildirim gelsin. Video attık mı ilk yorumu siz atın. Sizinle canlı yayında konuşalım. TikTok, Instagram'dan takip edin bizi. Bakın, bum! Mükemmel bir kek yaptık. Nasıl oldu kekimiz?
Nefis görünüyor. Şimdi önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırına atıyoruz. Yaklaşık otuz beş dakika boyunca fırının kapağını as-, asla açmıyorsunuz. Kekimiz piştikten sonra Instagram hesabımızdan, story'den sonucu paylaşıyoruz. Bakalım nasıl olmuş.
Bir daha sevgilim kullandığım malzemeleri özet olarak alabilir miyiz senden?
Şöyle yapalım. Videonun altına yazayım ben malzemeleri.
Videonun altına.
Hı hı.
Bu kekin sonucunu da arkadaşlar Instagram'dan Rabia yengenizin söylediği gibi paylaşıyoruz. Nasıl olmuş kekimiz diye. Ondan önce size söylemek istediğimiz belirli şeyler var lan. Bunlar nedir? Lütfen videoyu beğeniniz. Bu videoya beş bin like istiyoruz. üç bin tane yorum. Instagram ve TikTok'tan takip edin bizi. Ev günlükleri serisi başlattık arkadaşlar. Bu ikinci bölüm. Üçüncü bölümü de gelecek. Her gün bir program çekiyoruz. Allah hepimizin yardımcısı olsun bu kötü dönemde. Şakayı makayı bir araya bırakalım. Evde olanlara böyle güzel şeyler sunup sizin yüzünüzü güldürmek istiyoruz. Amacımız bu. Geldiğim gibi giderim. Hadi Allah'a emanet olun. Rabia yengenizde söz.
Şefim elinize sağlık. Biraz ortalığı kirlettik ama kusura bakmayın arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bizden size kocaman kalpler.